Anneannemin bir lafı vardır. El oyalanınca akıl da oyalanır der hep. Bilirsin. Vallahi haklıymış. Çalışmak iyi geldi.
Gelmez mi hiç? İş dediğin bazı insanlara yük gibi gelir. Halbuki asıl yük insanın kafasında kurdukları. Çalışıyorsan, elin oyalanıyorsa vesveseye de fırsat kalmıyor. Ha, bu arada babanla aranızın düzelmesine de çok sevindim.
Hayır iş ben de öyle.
Yalnız sana bayıldım yani. İnsan böyle mutlu olunca kendine daha bir özen gösteriyor değil mi? Canım benim, canım maşallah, Allah nazardan korusun seni. Çok güzelsin, çok.
Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Anne çıkıyorum ben.
E niye? Erkencisin.
Faruk Bey çağırmış şirketi. Önce ona bir uğrayacağım.
Ha tamam oğlum, aman geç kalma. Hadi işin rast gitsin.
Sağ ol annem. Görüşürüz. Görüşürüz Nisan.
Görüşürüz.
Güle güle oğlum.
Cem. Babamla konuştuğunu ve suçumu üstlenmeye çalıştığını biliyorum. Ama hiç gerek yoktu. Sağ ol. Bir de Cem o gün çok güzeldi. Hiç unutamayacağım bir gündü.
O kızı senden koruyacağım. Ona yaklaşmana izin vermeyeceğim. Ben senin asıl niyetini çok iyi biliyorum.
Asıl niyetimi.
Hı hı. Evlilikle ilgili planın tutmadı. Sonra ben de seni reddedince çıldırdın. Şimdi de aklınca beni kıskandırmaya çalışıyorsun. Yazık.
Sen kafayı yemişsin. Sen gerçekten kafayı yemişsin. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Geç bunları Cem. Bana ulaşamadığın için Nisan'ı kullanıyorsun değil mi? İzin vermeyeceğim. Nisan'ı üzmene izin vermeyeceğim. Göreceksin.
Çok da önemsenecek bir gün değildi.
Neden suçumu üstlenmeye kalktın?
Çünkü ben sana kıyamam ufaklık. Hadi görüşürüz.
Nisan, ne oldu yavrum? İyi misin?
Evet evet iyiyim Ayliş.
Yok değilsin. Bir şey var. Yoksa Cem mi kalbini kırdı senin?
Cem benim kalbimi nasıl kırabilir ki?
Nisan, iyi misin yavrum? Nisan! Hay Allah.
Fizik başta birazcık karışık geliyor, yalan yok. Ama sonrasında işleyeceğimiz konuları bütünün bir parçası olarak görebilirsen anlaması hem daha kolay hem daha zevkli hale gelecek.
Yani umarım öyle olur çünkü şu an hiç benlik değil.
Ee, çocuklar kolay gelsin. Atıştırmalık bir şeyler aldım size. Belki çalışırken yersiniz diye düşündüm.
Niye zahmet ettiniz? Teşekkürler.
Hiç zahmet olmadı. Aksine çok keyif aldım. Ee, ben sizi bölmeyeyim o zaman. Ee, kolay gelsin. Buyurun, devam edin.
Baban çabalıyor bence. Kötü bir şey değil.
Beni ilgilendirmiyor. Biz dersimize bakalım, gel.
Bakalım.
Ee, Egeciğim, oğlum bir bakar mısın babacığım?
Müsaadenle. Ne oldu? Ne oldu?
Daha rahat edecekseniz ben dışarı çıkabilirim yani.
Yo, ne alakası var?
Yok yani arkadaşınla yalnız kalmak istersen diye diyorum.
Ya ne alakası var? Ne diyorsun sen ya? Kusura bakma.
Önemli değil. Ha, unutmadan vereyim. Annem sana bir şey gönderdi.
Ne bu?
Aç.
Ne bunlar ya?
Ya şey, şimdi sen bana ders çalıştırıyorsun ya. Annem de teşekkür etmek istedi.
Ya ne gerek vardı? Zahmet etmeseydi keşke.
Yani belki beğenmezsin ama
Hepsi çok güzel. Teşekkür ettim söylersin.
söylerim.
Şu anlaşma feshini bir an evvel göndermen lazım. Bu konuyla bizzat ilgilenmeni istiyorum Cem. Gelişmelerden de haberdar edersin.
Tabii merak etmeyin.
Bu Mustafa Bey'in çocukları pek tekin gelmedi bana. Başımızı ağrıtabilirler. O yüzden hukuki yönden hazırlıklı olalım. Bu işi sükunetle halledelim.
Tamam, merak etmeyin, ben hallederim. Başka bir şey yoksa ben müsaadenizi isteyeyim.
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
İşe mi döndün?
Hı hı. Veda etmeye geldim.
Veda mı? İşi de mi bırakıyorsun?
Hı hı. Sen ne yapıyorsun?
Bir fesi işi vardı, onun için uğradım. Sen işi niye bırakıyorsun ki? Yani gerek var mıydı bu kadarına?
Ne oldu? Beni görme ihtimali kalmıyor diye mi üzülüyorsun yoksa?
Ciddiyim.
Ben de.
Gel.
Faruk Bey, müsait miydiniz?
En azından bu işe sahip çıkman güzel.
Ben istifamı vermeye geldim.
İstifa?
Evet, buyurun. Bu da dilekçem.
İşten nasıl ayrılacağına dair bazı şeyler öğrenmeye başlamışsın.
İnanın öyle gitmek istemezdim.
Otuz sene.